Arkadaşlar selamünaleyküm. Evinizde hastalık, kavga, borç, hırgür bitmiyorsa, terslikler bitmiyorsa şu söyleyeceğim şeyleri evinizden atın arkadaşlar. Evinizi bir hafifletin. Evinizi bir rahatlatın. Bak kavgalar nasıl bitiyor. Bak hastalıklar nasıl bitiyor. Bak borçlar nasıl bitiyor. Allah'ın izniyle göreceksin. Ama bunun için tabii yapmanız gereken bir takım şeyler var. İşte bugün size onlardan bahsedeceğim. Öncelikle kardeşlerimden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da inşallah birer tane amin yazıp toplu dualarımızın bereketinden istifade etmeyi unutmayalım diyorum kıymetli kardeşlerim. Bakın karanlık ev sendromu duydunuz mu? Bakın bunlar güncel tabirler. Bazı güncel tabirler var böyle duyuyorum güncel o durumlar. Birçoğu bid'at dediğimiz, batıl dediğimiz, hurafe dediğimiz altı boş olan şeyler. Yani bir dayanağı yok, bir aslı astarı yok. Ama bazıları da var. Gerçekten büyüklerimizin, eskilerin söylediği şeyler bakıyorsun çok doğru. Boş değil yani, boşa söylenmemiş. İşte bir takım şeyler var. Biz bunları göz ardı ediyoruz. Sonra da diyoruz ki ya bizim evde hiç kavga, gürültü bitmiyor ya. Allah Allah. Niye? Bilmiyorum. Bir şey mi yapıyorsun birbirinize diyorum. Yo hocam diyor. Bir inciri çekirdeğini doldurmayacak sebepten kavga ediyoruz. Üç gün, beş gün, on gün küs duruyorum diyor karımla. Aynı yatağa küs giriyorsun sonra. Çoluk çocuk hep kavga gürültü. Hiç ana babayla çocuk arasında, ebeveynler arasında hiç anlaşma yok. Frekansları hiç tutmuyor diyor. Allah Allah. Bakın bu karanlık ev sendromu dediğimiz bu olay bitmek bilmeyen kavgaları, ödenemeyen borçları, gitmek bilmeyen hastalıkları getirir size. Eğer bunları yaşıyorsanız bakın evinizden şunları uzaklaştırın. Çatlamış bardak, çatlamış tabak. Ama suyu, hocam suyu akıtmıyor diyor ya. Su akmıyor. Bardak çatlak ama ben yine de kullanıyorum. Az bir çatlağı var. Bırak kardeşim ya. Bırak. Başka bardak mı kalmadı evimizde? Var. Ya birçoğumuzun vallahi mutfak dolapları kapanmıyor ya tabaktan, bardaktan. Başta kendimize söylüyorum yani. Kendi benim evim de dahil yani. Bir sürü var. Tabii ben de kupa şeyi var bende. Çay kupası, kahve kupası, o fincan şeyler, kuplu bardaklar. Çok seviyorum. Güzel görünce alıyorum böyle, tamam mı kendime? Ondan mutlu oluyorum. Sevdiğim bir bardak ama çatlayınca da ya az bir çatlak var demeyelim. Bırak kardeşim ya. Var da bir sürü bardak var. Onu kullan. Tabak aynı şekilde. Çatladıysa tabak veya bardak atacaksın. Evden çıkaracaksın.
Mutfak lavabosunun, mutfak lavabosunun altında yağ ve salça. Bak, salçayı buzdolabına koyuyoruz ekseriyetle. Ama yağlara dikkat ediyorum hep. O lavabonun altındaki kapağı aç, hep oraya koyuyorsun. Değil. Bir tık yana koy. Veya bir tık bu, bu taraftaki yana koy. Anladın mı? Mutfak lavabosunun altına yağ veya salça. Buralara koymayın arkadaşlar. Son zamanlarda moda oldu. Bir ara bizim hanım da almak istedi. Ben uyardım. Ee, bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bu söyleyeceğim şeyi söyleyeyim, uyardım diye. Kurutulmuş çiçekler. Böyle özellikle gül yaprakları gibi şeyler. Onu böyle alıyor. Masanın üzerine böyle bir şöyle uzun bir şey koymuş. Kayık tabak gibi. İçine o kurutulmuş gül yaprakları doldurmuş. Ne bu? Hiçbir şey. Ne işe yarıyor dedim bu? Bilmiyorum. Hani bunu alalım dedi mesela. Gördüğüm yerde de soruyorum. Bunu niye buraya koydunuz dedim. Bilmiyoruz diyor. Ya bilmediğim bir şeyi niye yaptım mübarek? Bunun eve negatif enerji saçtığını biliyor musun? Hayır. Çakralarınıza zarar verdiğini biliyor musunuz? Hayır. Evdeki pozitif enerjiyi çektiğini biliyor musunuz? Hayır. Niye koydun o zaman mübarek? Teki olmayan çoraplar. Çorap çekmecesini aç. Bak bir sürü tekleme çorap var. Ya bırak kardeşim ya. Teki olmayan çorap tek başına kalmış. Bir işine yaramaz zaten. At. Çıkar evden. Dekoratif amaçlı deniz kenarından topladığımız her türlü taş, çakıl, deniz kabuğu vesaire bunlar eve hastalık getirir. Bunlar eve kavga getirir arkadaşlar. Büyükler bazen bir güzel bir taş görünce, kalbe benzeyen bir taş görüyorsun mesela şöyle. Diyor ki bunu alalım. Alma ya. Benim Taha'da oğlan da mesela taş getirme hastalığı var dışarıdan. Deniz kenarından değil, kapının önünden de. Taşları doldurup cebine eve getiriyordu bir yer. Ya oğlum yapma diyorsun. Zor bıraktırdım. Denize falan gidince yine dolduruyor ceplerinde. Oğlum bırak, ne yapacaksın taşı? Oyun oynuyor onlarla kendince. Ama değil, deniz kenarındaki arkadaşlar e, dekoratif amaçlı bile olsa almayın. Çekmecenizde ve dolap içlerinde fatura, fiş vesaire biriktirmeyin. Bir muhasebesel işlemden dolayı biriktiriyorsan işin bitti mi at, çıkar. Asla giyilmeyen kıyafetler. Oo, kanayan yaramız. Hepimizin gardırobunda aylardır giymediğimiz kıyafetler var. Bir daha da giymeyeceksen bak onlara, ele bir şöyle temiz olanları, giyilebilecek gibi olanları, başkası sana verdiğinde incinmeyecek olduğun kıyafetlerini bir ihtiyaç sahibine ver.
Niye bu detayı söyledim? Bazen öyle kıyafetler veriyorsunuz ki. Çok affedersiniz, bak çok affedersiniz. altı Şubat depreminde Maraş, Antep, Hatay oralara kıyafet gönderdik hep beraber. Allah razı olsun herkesten. Abi adam evinden atacağı, çıkaracağı kıyafetleri oraya göndermiş. Düğünde gelinin kız kardeşinin giyeceği böyle askılı, işte ne diyorsunuz onlara? Adı var onların da bilmiyorum ben. Ama anladın değil mi dediğimi? Düğünde giyilecek kıyafeti göndermiş. Lan mübarek adamın evi ocağı yıkılmış. O kıyafet giyilir mi ya? Allah'tan korkmaz adam. Giyilmeyen kıyafetleri evden çıkarın baba. Boş asılmış çerçeve varsa mutsuzluk ve yalnızlık enerjisini aktif eder. Aklınızda olsun. Boş çerçeve olma. İçine güzel bir manzara resmi koy. Bir şey koy. Anladın mı? Çiçek böcek resmi koy. Koy bir şey. Bir de evinize pozitif enerji yayması için hayır, bereket, benim tabirimle hayır, bereket, güzellik yayması için bak çok güzel dua seti hazırladım size. Önce bizim bir dua kolyemiz var, onu göstereyim. Bakın burada İsmi Azam dualarından bir zenginlik duası, bir de korunma duası yazıyor. Kötü huydan, kötü ahlaktan korunmak için dualar. Hem okunması çok sevap hem de taşınması çok sevap üzerinizde. Bu dua kolyesini boynunuza taşıyın. Yemen akik taşına yazdırdık. Yemen akik taşı çok sev- şey sevabı da var. Yani fazileti çok büyük. Peygamberimizin tavsiyesidir. Vücuttaki negatif enerjiyi çeker, çakraları açar. Pozitif enerjiyi yayar. Yemen akik taşı taşıyan kişinin akıbeti hayır olur buyuruldu. Üzerinde bu dualar yazıyor. Etrafı da dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş çerçeve. Bu dua kolyesini erkek kadın gördüğüm herkese ben aldırmaya çalışıyorum. İsteyenler varsa WhatsApp'tan bana yazsın. Bu kolyeden sipariş verenlere, isteyenlere bakın Peygamberimizin Hilye-i Şerif'inin afişini gönderiyorum. Evde Hilye-i Şerif afişi varsa o evde hırgür olmaz. Evde Hizbul Masum afişi varsa o eve nazar, sihir, büyü giremez. Varsa sihir büyü yapsa birisi iptal olur. Evde Esma Erbain duası varsa çoluk, çocuk huzur, bereketli, afiyetli olur. İşi gücü rast gider o insanların. Evlerde güzel böyle ortamlar olur Allah'ın izniyle. Çok önemli. iki yüz sekiz sayfalık hepinizin başucunda bulunmasını istediğim dua kitabı. Esma Erbain. Bak bu kolyedeki dualar da Esma Erbain dualarından. Afişteki kırk dua da Esma Erbain dualarından. İnternette ben yüzde seksen kitabın içindeki duaları hep anlatıyorum. Hocam bu duayı nereden bulacağız diyordunuz. İşte onu da gönderiyorum size. Komplesini, kolyenin yanında kitabı, afişleri bedava gönderiyorum. Ekrandaki numaradan, WhatsApp'tan bana yazın, tamam mı? Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Selam ve dua ile.